Son video olacak. Çünkü zaten anlatmam gereken her şeyi arkadaşlar ben izah ettim. Çok sık sorduğunuz soruları e, video şeklinde e, izah edeceğim. Ve artık bu serinin finalini yapmış olacağız. Bu son serimiz olacak arkadaşlar. İnşallah bu sefer çayınızı yanınıza almışsınızdır. Şimdi isterseniz sorulara yavaş yavaş geçelim.
Fatihler, Serkanlar, Mehmetler, FETÖ oluşumu mu?
Evet, bu en sık sorulan sorular arasında yer alıyor. Onların gidiş tarzına, hali hazırdaki harekat tarzlarına, FETÖ oluşumuna çok benzer özelliklere sahip olduğuna dair bazı argümanları masaya yatırıyorlar ve bu içerikleri herkese açık bir şekilde paylaşıyorlar. Bir kamuoyu duyurusu yapıyorlar resmen.
Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Evet, çok sık sorulan sorular arasında bunu Sözler Köşkü içerisinde de e, çok soruyorlardı arkadaşlar. E, Sözler Köşkü'nden ayrıldıktan sonra da çok sormaya başladılar.
Çınaraltı ve Osman Sungur Yeken hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar muhtemelen. Videolarda Çınaraltı ve Osman Sungur Yeken'den hiç bahsetmedim. Ee, ilk videoda sadece Osman Sungur Yeken'in e, okulunu bitirip Ankara'ya gidip Sözler Köşkü tarzında bir oluşum başlattığını ifade etmiştim. Ama bunun dışında herhangi bir şekilde yorum yapmadım.
Ceyhun Hamid Yılmaz'dan neden videolarında bahsetmedin?
Evet, geçmiş üç videoda Ceyhun Hamit Yılmaz'dan gerçekten de hiç bahsetmedim. Bunun nedeni arkadaşlar,
Son Liman hakkında ne düşünüyorsun?
ben Sözler Köşkü'nden iki bin on altı yılında ayrıldıktan sonra arkadaşlar Ceyhun Hamit Yılmaz, Mert Güngör, Eren Çelik, Sözler Köşkü çekirdek kadrosunun yüzde doksan beşi ayrılıp Son Liman adında bir dernek oluşturuyorlar. Ve orada devam ediyorlar. Duyduğuma göre de,
Volkan Atmaca neden Sözler Köşkü'nden ayrıldı? Yelken hakkında düşünceleriniz nelerdir?
yani size dediğim gibi iki bin on altıdan çok çok sonra ayrıldılar. Yani onların ayrılma nedeni de Son Liman gibi.
Kafile ve Osman Bulut hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bu soruya çok net bir şekilde ifade edebilirim. Çok net yorumlar da yapabilirim arkadaşlar. Çünkü Osman e, Sözler Köşkü'nden ayrıldığı zaman ben Sözler Köşkü içerisindeydim.
Yunus Orhan Hayalhanem'den neden ayrıldı?
Yunus Orhan'ın tatsız bir şekilde ayrıldığını söyleyebilirim. Hani bize uygulanan sistem e, onlar arasında da demek ki var. Demek ki aynı prosedür hayalhanemde de gerçekleşiyor ki böyle yüzünde bir bitkin ifade vardı. Hatta şey demişti. Yani demek ki çok ciddi bir tatsız ayrılık yaşanmış.
Yusuf Efe Göçer hakkında bilgi verir misiniz?
Hayalhanem'in ilk ayrılan önde gelen ismi Yusuf Efe Göçer'dir arkadaşlar. Yusuf'la ben telefonlaşmıştım. O arada e, Hayalhanem'le alakalı bazı sorular sormuştum. Neden ayrın, neden ayrıldın Hayalhanem'den dedim. Yusuf da bana e, bazı noktalarını ifade etti. Subliminal bir şekilde tabii ifade etti. Çok açık, zahiri bir şekilde bir beyanatta bulunmadı. Bana dediği nokta,
Onur Kaplan Hayalhanem'den neden ayrıldı? Mesken Derneği hakkında düşünceleriniz nelerdir? Nur Mektebi de mi Sözler Köşkü gibi? Bilgi verir misiniz?
Nur Mektebi hakkında bilgi verebilirim arkadaşlar size. Uğur Akkafa zaten bunun tohumunu attı arkadaşlar. Yani Nur Mektebi Sözler Köşkü'ne vesile oluyor. Sözler Köşkü içerisinden bir sürü dernekler çıkmaya başlıyor.